Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sığma oyunu oynuyoruz.
Bugün
Hadi geçelim. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bugün buz kırma oyunu oynayacağız. Eylül'le abisi oynayacak bu oyunu. Bu oyunun sonunda ödül de var, ceza da var tabii ki her zaman olduğu gibi.
üç el oynayacağız.
üç oyun oynayacaklar. Bakalım bu oyunun sonunda kim kazanacak?
Üç defa kim yanarsa o kaybedecek.
Hadi geçelim. Eylül başla.
Abl- ablası kardeşinin belini tutacak. Ben de küçük minik kızımın belini tutacağım. Yani ondan yana olacağım. Hadi başlayalım. Eylül başladı şimdi.
Ben Hasan'ın taraftarıyım.
Evet Eylül. Oo Hasan çok sert gidiyorsun.
Oo, Hasan hızlı hızlı.
Eylül sen yavaş kızım. Sen ona bakma. Evet. Evet kızım. Oo.
Oo, ikide bir mi düşürdün, iki mi?
O Eylül de aynı şekilde düşürdü.
Hasan iki gidiyor.
<laughs> Atı düşüren yanar bu şekilde, haberiniz olsun.
Atı hiç atıyorum böyle.
Elini atma. Eylül kenardan hep gitme kızım, ortalardan da git.
Hasan yanacak gibi gözüküyor.
Evet.
Ee, ben kendim.
Oy.
Vur tamam, bir şey olmaz, ona aynısına. Tamam aferin.
Oy.
Tamam sıra sende kızım. O tamam düştü Eylül, tamam Eylül.
Oo.
<laughs> Eylül ne yapıyorsun?
Eylül oradan vurma sakın. Şu taraflardan falan vur.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Eylül, Eylül yavaş, Eylül yavaş.
Eylül maviye maviye Eylül maviye vurman lazım.
Hangisini oluyor?
İstediğine vur, buna vuracaksın. Buna bir kere vurdum.
Tamam fark etmez, ona vur.
Eylül, Eylül, Eylül git hadi.
Hayır öyle yapmak yok.
E, e, tamam, düzeltiyor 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 düzeltiyor.
Hayır bana ne?
Tamam.
Eylül şunu vur şunu.
Sen niye hak veriyorsun?
<laughs> Ah.
<laughs> Tamam bizim.
<laughs> Abo.
Oo.
<laughs> Eylül hayır o değil Eylül.
Eylül yavaş.
Eylül bu köşedekine. Şuna.
Şu beyaza vur.
Vur ona.
Yavaş. Evet. Evet kızım. Evet.
Eylül oradaki köşedekine vur.
Nasıl?
Ya sen bir sussana, benim tarafımdansın işte.
O köşe. Evet. Tamam.
Ha sağ yana.
Düşecek.
Haydi Hasan yaparsın. <laughs>
<laughs> Bu oyunun galibi belli oldu galiba.
Eylül.
Yok.
Düşecek.
Hadi o zaman.
Şampiyon Eylül olacak galiba.
Hasan düşüyor. Hayır bırak.
Bismillah.
Yandı.
Kaybettim.
<laughs>
Tamam.
Kazandı.
Bravo kızım.
Şimdi bir daha yapalım biz.
Bir daha yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, tekrar ikinci oyundan başlıyoruz.
Ben bu oyunda yanan.
Eylül birinci oyunun şampiyonu oldu. Şimdi ikinci oyun başlasın. Hadi bakalım.
Hasan üç defa yanarsa ölecek.
Eylül sırayla kızım.
Eylül.
Evet yavaş Eylül.
Hadi Hasan. Hadi Hasan. Yaparsın.
Bak bu sefer kopya veren yanıyor.
Aferin kızım. Tamam. Eylül yavaş. Tamam mı kızım?
Baba bir şey söyleme ama. Dikkat et.
Aferin kızım. Tamam. Evet. Evet.
Hasan.
Galiba düşecek.
Hasan Burak sert gidiyor. Eylül sen yavaş git kızım. Hep kenarlardan gitme bir de. Ortayı devireceksin, yıkacaksın komple.
Hasan üç tane attı.
Eylül diğer, Eylül diğer tamam. Neyse oraya vur kızım. Bak komplesini ya da Eylül şimdi
Baba dur.
Hiçbir şey söyleme.
o diğer mavilerin olduğu yerden. Eylül. Evet.
Ama baba kopya veremezsin. Ben de oynadım.
Ama Eylül bilmiyor tamam.
Aynen baba. Hayır bana ne?
Bana ne?
Hadi Hasan çok iyisin sen şu an.
Evet kızım ona vur.
Ben buldum.
Tamam tamam düştü Eylül düştü.
Oy tamamen gidiyor. Kaç tanesini düşürdü?
Eylül. Eylül hayır o beyaz değil. Maviye maviye yanındaki maviye.
Eylül. Hayır istediğine.
Baba dur.
Evet ona vur.
Baba hayır istediğine vuracak kız. Gidiyor. Eylül gidiyor galiba.
Hayır gitmiyor.
Buna vuracağım ben.
Tamam ona vur hadi.
Eylül gidiyor.
Evet tamam. Tamam.
Hasan dikkat et.
Ne olamaz.
Son.
<laughs>
O üçlüyü vurabilirsin istersen. Ama o şey...
Ama karışma durmadan ona.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Eee.
Şimdi Eylül.
Aa,
Hangisi vurayım?
Eylül yanıyor.
Buradaki beyaza.
Baba karışma ya.
Aa, tamam düşürdü.
Bana ne?
<laughs> Aa! Dur hayır dur yapma. Ne yaptın? O sıra sen beyazı düşürdün, mavi orada duruyordu.
Bana ne? Hayır.
Hangisi vurayım bana?
Hayır.
Eylül şimdi vuracak bir şey kalmadı kızım.
Eylül yanacak.
Eylül.
Çak.
Eylül ortaya vur, devir komple. Vur ortaya. Vur ortaya kızım.
Vur böyle.
Vur.
Vur vur sert vur.
Sert vur sert. Aferin işte bu. İkinci oyunun şampiyonu da belli oldu. İkinci oyunun
Hasan.
Ben.
şampiyonu Hasan Burak.
Hasan.
Eylül bu oyunda ikinci plana düştü.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ama kızım sen bir, bir birsiniz
Hadi biz.
Bana sen sen dedin
şu anda.
Hadi bir.
sen dedin.
Tamam mecbur söyledim kızım.
İkinci. Gidiyorum ben.
Evet.
Herkese merhaba.
Şimdi arkadaşlar e, üçüncü oyuna geldik.
<laughs> Eylül karıştırdı arkadaşlar.
Az önce Eylül ikinci oyunu kaybedince sinirlenip öbür odaya gitti. E, biraz zor ikna edip getirdik tekrardan. Şimdi üçüncü oyunda e, tekrardan Eylül başlayacak. İlk Eylül sen başlıyorsun kızım.
Bu başta.
<laughs> Hayır ben.
on başlasın tamam. Hasan Burak başla. Tamam sıra sende kızım.
Hasan bir tane düşürdü.
Eylül çok dikkatli olman lazım kızım. Şu anda bire bir tamam mı?
Oo. Of of.
Bu oyunu kim kaybederse cezayı o yapacak.
Cezayı o yapacak. Şu an birsin. İkinin sıfır.
Aferin kızım tamam. Aynen öyle gidiyorsun. E- evet.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum ben?
Oo tamam. Kızım lastik kız oldu.
Şimdi oyun oynuyoruz. Şimdi oyun oynuyoruz.
Tamam.
Şimdi onu boş ver.
Evet. Eylül or kenarlardan gidiyorsun kızım sen. Aman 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 aman.
Hayır düzeltme diyecektim de düzeltme. Oo.
Sen zorlarsan ben daha çok zorlarım.
Eylül ama sert vuracaksın. Sert vur ki düşsün.
Ha, düşüyor mu?
Gidiyor.
Hepsi düşüyor.
Eylül. Hayır düşmüyor düşmüyor. Sen yap. Tamam.
Tamam. <laughs>
Hasan oradan vurma. Hayır oradan vurma.
Ha ona vurdum bir kere.
Bana ne?
Ona vurdum bir kere.
Hayır. Eylül de oradan vurdu bir kere.
Eylül de oradan vurdu.
Eylül ona vurmayacaksın şimdi tamam mı?
Vur Eylül vur ona.
Bekle.
Vur Eylül.
Hayır dur daha Hasan Burak yapıyor şu an.
Eylül ona vur. Ablana güven.
Dur.
Abla.
Aa! <laughs> Evet.
Daha bir oyun var. Daha bir oyun var.
Yok hayır bu oyun sondu.
Hayır bana ne ya?
Hasan Burak oyun bozanlık yok oğlum tamam mı? Şimdi
Canım.
Kaybeden Hasan Burak olduğu için. <laughs>
Şu kadarını içecek. Şu kadarını içecek.
Ya tadı pis ya. Ben
Hayır.
Hayır.
yemin ederim pis.
Hayır.
<laughs> Bana.
Hayır, aç ağzını bir kere de içeceksin.
Ya bir dur dur.
Eylül bırak.
Tamam tamam. Eylül Eylül dur. <laughs> Eylül dur kızım.
Ya bir oyun daha. Ama iki oldu daha.
Hayır.
İki oldu.
Hayır tamam. Üç oyundu. İkisini alan kazanıyordu oğlum. Bitti oyun bitti.
Hayır bak. Bana.
Evet gel buraya. Hasan Burak.
Hasan oyun bozanlık kullanma gel.
Hasan gel oğlum.
Ver ben kendim içeceğim.
Tamam.
Ama bitireceksin.
İstersen istersen azıcık iç, diğerini ağzına al git dök. Ona biz karışamayız ama ağzına alman lazım.
Hayır ama hayır. Hepsini ağzına alman lazım.
Evet.
O kadar değil ama o kadar değil. Ağzına bile almadın ki.
Tamam. Çok mu tuzlu?
Hayır ağız pis pis.
Hadi ya ağzına bir yudum al.
Pasta benim oldu. Evet arkadaşlar,
Tamam. Tamam.
<laughs>
pastamız burada.
Eylül getir. Eylül'ün ödülü ne?
Eylül'ün ödülü şöyle kutu oyunu, bir de
Oo, çok güzel bir pastası varmış. Bir de yeni bir oyun gelmiş.
bir de kutu oyunu var böyle.
Onu da biraz sonra oynayacak herhalde. Eylül bir şey diyor musun kızım?
Al Eylül. Bir şey
Ben videoyu kapatıyorum.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.